Bazen bir futbolcunun hikayesi attığı gollerle değil, kaçırdığı bir penaltıyla anlatılır. Bazen bir adam sadece topa vuruşuyla değil, başı dik yürüyüşüyle hatırlanır. İşte o adam Roberto Baggio'ydu. Ayakta ölen adam, kalplerin kahramanı, kupaların uzağında kalan bir efsane. Roberto Baggio 1967 yılında İtalya'nın Caldogno kasabasında dünyaya geldi. Kimse onun bir gün dünya futboluna en çok konuşulan isimlerinden biri olacağını tahmin etmiyordu. Futbola tutkuyla bağlıydı. Henüz 18 yaşındayken Vicenza formasıyla parladı. Sonra Fiorentina, Juventus, Milan, Inter ve Brescia. Fiorentina'dan Juventus'a tam 12 milyona o zamanın rekor ücretine transfer oldu. Juventus'ta 1990'da Serie A şampiyonluğu ve 1993'te UEFA Avrupa Ligi şampiyonluğu yaşadı. 1993'te Ballon d'Or ve FIFA'nın yılın futbolcusu ödüllerini kazandı. Daha sonra 1995-96 sezonunda Milan'a transfer oldu ve 1996'da Milan ile Serie A şampiyonluğu yaşadı. Giydiği her formanın hakkını verdi ama hiçbir kulübe tam olarak ait olamadı. Çünkü Baggio bir kulübün değil, halkın futbolcusuydu. Roberto Baggio'nun kariyeri sadece yeteneğiyle değil, yaşadığı sakatlıklarla da şekillendi. 1985'te yaşadığı ağır diz sakatlığı bir futbolcunun sonu olabilecek cinstendi. Doktorlar futbolu bırakmalı dedi ama o pes etmedi. 222 dikişle yeniden ayağa kalktı. Acı çekerek oynadı. Her maçta dizinde buzla soyunma odasına gitti. Ama her defasında sahaya bir sanat eseri bırakmayı başardı. Çünkü onun için futbol sadece bir oyun değil, bir ibadetti. Amerika 1994. Baggio İtalya ile Dünya Kupası'nı kazanmak istiyordu. Baggio turnuvada İtalya'yı sırtında taşıyan adamdı. Yarı finalde Bulgaristan'a karşı attığı iki golle İtalya'yı finale çıkardı. Finalde rakip Brezilya'ydı ve final karşılaşması 0-0 sona erdi. Uzatmalarda da eşitlik bozulmayınca maç penaltılara gitti ve Baggio İtalya'nın 5. penaltısını atacaktı. Penaltıyı atarsa İtalya'nın bir şansı daha olacaktı. Penaltı noktasına geldiğinde omuzlarında sadece ülkenin değil tüm dünyanın yükü vardı. Ve top o gün gökyüzüne doğru gitti. O an sahada bir adam resmen ayakta ölmüştü. Ama sonra tekrar kendine geldi. Kupa gitmişti ama onuru kalmıştı. Çünkü bazı adamlar kaybetseler bile eğilmezler. Baggio Dünya Kupası'ndan çok sonra şu açıklamaları yaptı. Futbolun kalbimi kırdığı gün Dünya Kupası finaliydi. Hala o penaltı nedeniyle kendimi kötü hissediyorum. Roberto Baggio sahada sadece topu hükmeden bir oyuncu değil, ruhunu futbola katan bir filozoftu. Budistti, huzuru arardı. Attığı her golde, yaptığı her asiste acıya rağmen gösterdiği direniş hep bir dinginlik vardı. Hızlı değildi ama çok zekiydi. Güçlü değildi ama sezgileri çok kuvvetliydi. Bugünün istatistik futboluna karşı geçmişin romantik yıldızıydı.
2004'te Brescia'da futbolu bıraktığında tribünlerde gözyaşları vardı. Çünkü Baggio'nun gidişi sadece bir futbolcunun vedası değildi. Bir dönemin, bir ruhun, bir zerafetin sonuydu. Ona Tanrı'nın kuyruğu dediler ama o hiçbir zaman Tanrı olmadı. O her zaman bizim gibi insandı. Acı çekti, düştü, kaybetti. Ama her defasında dimdik durdu. Bugün hala bir çocuğa Baggio kimdir diye sorulduğunda cevap sadece bir futbolcu değildir. Cevap mücadelecidir. Cevap karakterdir. Cevap ayakta kalmaktır. Çünkü bazı futbolcular gol atar, bazıları tarih yazar ama Roberto Baggio yüreklere kazınır.